Kaçlık? yetmiş beşlik boru muydu? Ara hatlar otuz ikilik. Her sıra başında vana. Fındık var mı?
Var idi.
Bu ayrı ayrı hat mı var bu? Yani üç tane mi çıkış var? Bir tane mi? Ha, ha bunları yapmışsın.
Buradan içinden çıkıyor.
Ocağın içinden.
Ha, ön ne yapacağım bunu? Şey yapacağım hocam.
Ne yaparken?
Bağlayacağım. Makine vuracaksın da. Aha.
Tabi tabi tabi.
He?
Daha iyi belki de.
Ha, daha iyi olur. Hoş. O yana bu yana kaymaz. Ha?
Burada şimdi iki çıkış var. Allah Allah.
Şimdi bak buranın hattı, buradan o yanın hattı ayrı.
Tamam. Burası T yapmış.
Şimdi bu, bu burası da ayrı. Ha, T'yi de şuradan kapatabiliyorsun ha.
Yok, burada bir vana olsa daha iyi değil miydi diye.
Ha, bir bana daha olsaydı iyiydi.
Şurada.
Şimdi bence üç çıkışlı olsaydı daha iyi.
Üç çıkış olsa daha iyiydi.
Daha iyiydi. Bu sefer de sistem değişecek dedi.
Hmm. Gübreleme tankı.
Başa gidelim.
Bu ne için ki acaba?
Bu şurada hava filtresi var.
Kum için falan mı?
Ha? Kum için.
Filtre görevi.
Ha, devamlı onu kontrol edilecek.
Filtre yani.
Şurada filtresi var. Aynı normal araba filtresi gibi.
Nerede?
Şurada beyefendi boruları korumak amaçlı
Burada. Şeyleri, başlıkları da.
başlıkları,
Hmm.
bildiğimiz hava filtresi.
Şurada da demek ki burada da bir şey var.
Şurada ilacı,
Buraları delecek, hep göz bırakacak.
yani sisleme gibi yağmurlama.
Evet. Damlama değil.
Damlama değil.
Sisleme.
Sisleme. Beş seneden beri buraya çalışıyorum. Ya bir sesini almadım.
Olsun olsun. Berekettir.
Şimdi bu kafadaki vanayı bu, bu çıkışı kapatıyorsun. Bu, bu alana geliyor direkt su.
Hı.
Buradan da bunlar beslenecek.
Bir ana hat burada var. Bu fındık da aynı palaz gibi ha. Palaza benziyor.
Yok. Yok yok abi, içeride koyması iyi oldu. Bu yana doğru salkarız, çekerdi bir şey. Ha? Bunları şey yaparız.
Şimdi buraya ilaç attığımızda
İlaç attığım zaman şöyle kaldıracağım.
diyor ilaç attığı zaman şey yapmaya gerek yok.
Yok yok, ilacı şuradan şu, şu kısmı açacağım da zaten.
Tamam.
Yani şeye oraya atmıyor.
Ama bir an önce atmamız lazım.
Ha.
Şu havalar açtığı zaman. Buraları verin.
Burada kör tutma var.
Hep burada o şey kafadan yok.
Ha? Yok.
Yok kafa.
Ha?
Kafa kafa yok.
Yok.
Ya ben vana olmadan nasıl olacak onu anlamadım.
Aha yok Allah.
Şey o baştan.
Zaten tam bunlar var ya. Tam ocağın sınırından bakıyoruz.
Bu araya patlatma vurmayacağız mı?
Hı? Vuracağım sen.
Bizim patlatma zaten ama belli de olmaz.
Hı.
Kimi yer yüksek, kimi yer alçak.
Maşallah. Abi bundan ne kadar var var ya. Çok var abi bunda. Maşallah. Baksana az.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Maşallah.
Yok.
Bunda var mı? Bunda da yok ki.
Şunda var.
Bu yeni doğuracak da olan. Aa, şu dalda var.
Hı.
Maşallah.
Peki ki bunun bir boynu öyle oldu. Bunu da ben koklamaya bir koklamaya gerek.
Niye? Sıkıntı yok, ben dinliyorum ya.
Usta ilk önce suyu vereceğiz. Makinamız kapalı. Makineyi açmadan önce şunları ilk önce kontrol edeceğiz.
Kapalı. Evet.
Ana hat vanamızı kontrol edeceğiz.
Ana hat vanası.
Diyelim ki ana hat vanamız kapalı.
Hı hı.
Suyu verdin, ne olur? Su burada sıkışır, arkada bir yer patlar.
He. Anladım.
Ana vana vanamız hep açık. Ana hat vanası.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra geldik buraya, ikinci kısım.
Tamam.
Burada da en az biri açık olmak zorunda.
Tamam.
Buradan biri açık olacak. Ondan sonra gelelim ilaçlamaya. İlaçlama da ilacı ver koyduk içine. İlacımızı vermeye başladık. Ana vanamız yarım. Yarıma getiriyorsun.
Hmm.
Üstteki vanamız tam açık. Alttaki vanamız yarım açık.
Tamam.
Bunlar bu şekilde. <coughs> İlacımızın bittiğini nasıl anlıyoruz? İçi gözüküyor zaten. Burada ilaçlı su gelecek. Bu şu üstten temiz su gelecek. Aşağıdan ilaçlı su gidecek. Aşağıda ilaçlı su temiz suya döndüğü zaman anla ki bitmiştir. İlaç bittikten on dakika daha böyle bir suyu ver.
Hmm.
İçindeki ilacı komple pisliğini bir atsın. Ondan sonra bunları kapatabilirsin. <coughs> İlaç verdin, sulama işin bitti, her şeyin bitti. Bu tankın içinde su kalacak. Tahliyesinden tankın içindeki suyu komple boşalt. Bu tankın içinde su kalmasın.
Tamam.
İlaçlı olduğu için tez çürüyor.
Hmm.
Onu da söyleyeyim.
Şu ne?
Bunlar da aynı şekilde. Bunları da suyu verdiğin zaman, bunlar zaten senin hep açık, suyu verirken de açık. Bunlar senin hep bu şekilde duracak zaten.
Su verirken de açık olacak. E, su akmaz mı ondan?
Su verirken akıyor. Bu da niye kum, kum olduğu için.
He.
Kuma asıldığı için makine senin. Onlar sürekli böyle açık bırak.
Bu da açık mı kalacak?
O da o yarım açık, bu tam açık. Öbür türlü hatta kum gidiyor, tıkıyor bundan sonra.
Anladım.
Sonra bunlar böyle sürekli bu şekilde. Bunları hiç ellemeyeceksin zaten.
He.
Bunlar hep bu şekilde kalsın üstü.
Tamam.
<coughs> Başka da bir şey yok. Yani şey var. Senin bunu söktük zaten içinden.
Filtreyi mi?
Aldık mı onu içinde?
Ya filtre içinden aldık. Filtre buna koymana göre. Çünkü filtre koyduğun anında şişiyor. Sen bunu nöbetçi gibi başına beklemen gerekiyor. Zaten tahliyelerde açık.
Şey kumdan dolayı mı şişiyor?
Tabii çok kum var.
Hmm.
Onu o yüzden çıkardık, koyduk kenara. Bunlar zaten tahliyelerin açık. Ama sen yine de arada bir böyle verdin, birkaç defa su verdin. Ve her su vermeden sonra şunu şöyle aç usta. Şu şekilde aç. İçine bak. Olur kum birikmiş olabilir. Hani tahliyesi açık. Birikmez ama olabilir. Sen yine de kontrolünü yap.
Şey mi? Şurada kenarda duruyor.
Filtre içeride şurada aşağıda.
Şurada kırmızı renk.
Ya iyi.
Bıraktığım temizlik.
Korktu ya.
Ama her gün yağıyor ya.
Yok, ilaç atacağım demiştin ya sen o yüzden.
Ya açarsan tam kafam karıştı.
Şimdi bunlar kapalı mı?
Şu açık, şu şey yani suyun yönünü gösterdiği zaman açıktı bak.
Hmm.
Bu da bu şekilde açık, bu şekilde kapalı.
Ha, çok iyi, çok iyi.
Bu bu şekilde kapalı, bu şekilde açık.
Tamam.
Suyun yönünü gösterecek.
Tamam, tamam.
İlk makineyi çalıştıracağın zaman şunu şöyle biraz kapalı tut. Pisliği komple atsın buradan.
Nereden atacak?
Şu tahliyeler var ya şimdi hortum, bir hortum buradan açacak, biri oradan açacak.
Hmm.
Şimdi görürsün zaten ikisinden.
Su dolduracağız mı?
Yok ya. Doldurmaya gerek yok. Bak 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 şey yapmış.
Çok kumlu ya.
Sen abi bak suyu temizliyor. İlk bıraktı.
Hı hı.
Ana vanayı aç abi. Şu an hattımıza su gitmeye başladı.
Buradan da akıyor ama bir yandan.
Bir yandan akacak. Bak oradan da akacak şimdi. Bunlara bakacak.
Hı.
Onlar kapalı mı?
Şu an bu tarafa geliyor. Bu tarafın suyu açık.
Burası açık.
Açık abi. Buradan dört beş sıra böyle açık bırak.
Açık bu. Sadece dolmadı ya borular.
Sen bana şey bırakacaktın müdür.
Onları sen dükkana geldiğin zaman alırım dedin ya. Şey, ilaçlı da göstereyim abi.
Baba. Atmak var. Hatta değil. Müdür.
Makineyi kapatsana abi. Şunu şöyle açıyorum işte. Bunu arada pas sökücü sık abi.
Hmm.
Yağmur yiyor ya. İleride açması zor olur. Burada ilacımızı doldurduk.
Tamam. Katı gübre de konuluyor mu?
Tabii. Onu dışarıda ama ilk önce sulandırman lazım.
Hmm.
Doldurduk abi. Güzelce sıkıştırdık. Ondan sonra geliyoruz abi. Ana vanamız yarım. Şöyle.
Tamam.
Giriş vanamız tam açık. Çıkış vanamız yarım.
Tamam.
Bu şekilde. Çalıştırıyoruz abi makineyi. Bak. Bembeyaz. Bu renkli olacak. Bu aynı bu beyazlığa geldiği zaman bil ki ilaç bitmiştir abi.
Hı hı. Anladım. Başka da bir şey yok.
Başka ilaç atmam bu kadar basit.
Ve sonuç.
Ha, bunları kapatacağız o yandan da.
Ha, ama ilk orayı açacaksın. Ondan sonra bunu kapatacaksın. Her ocağın bir sağında, bir solunda. Bu otlar yanacak. İlaç attık da daha yanmadı. Hava da rüzgarlı. Sonuç.
Burası kapalı. bir, iki, üç, dört, beş sıra suluyor şu an. Tarlanın yarısına kadar yaklaşık bir yirmi dakika. Şu da vardı. Yo. Şu atmıyor da. O zaman dört sıra. Bar yüksek mi? Hı. O zaman dört sıra suluyor. Şimdi bir açacağız, öbür tarafını sulayacağız. Öyle. Bitti yani.